Merhabalar, Ev Lezzetleri YouTube kanalına ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim nefis bir pastane usulü kurabiye. Üzeri böyle cevizli çikolatalı olan böyle incecik bisküvi şeklinde kurabiyeler vardır, bilirsiniz belki. Onun tarifini buldum. Eşimin bir pastacı arkadaşından sağ olsun edindim. Hemen de sizlerle paylaşmak istiyorum. Tarifim için 125 gram tereyağını oda sıcaklığına getirdim. Bakın görüyorsunuz yumuşacık bir hale geldi. Üzerine şöyle bir su bardağından 2 parmak kadar eksik 7,5 yemek kaşığı pudra şekeri ilave ediyorum. Klasik çay bardaklarıyla bir çay bardağı sıvı yağ ilavesi yapıyorum. L boy bir yumurtanın akını kullanıyorum. Sarısını ayırdım. Sarısını kullanmayacağız kurabiyemizde. Bir tatlı kaşığı sirke ilavesi yapıyorum. Benim sirkem elma sirkesi ama dileyenler üzüm sirkesi de kullanabilir. Bir pakette toz vanilya ilave ediyorum. Şimdi bu malzemeleri önce spatula ile birbirine güzelce bir yediriyoruz. Ve yanıma 4 su bardağı un aldım. Unumu kontrollü bir şekilde kısım kısım ekleyeceğim. Son kalan unu da ekledikten sonra şimdi elimle güzelce hamurumu yoğuracağım. Kulak memesi yumuşaklığında çok ele yapışmayan bir hamur elde edeceğiz. Çok da aşırı sert yapmayın. Çok sert olursa fazla çatlama yapar. Eğer ununu az koyarsanız ve çok yumuşak olursa da yayılma yapar kurabiyeleriniz. O yüzden ne katı ne yumuşak, böyle orta kıvamda ağzınıza aldığınızda çok aşırı yağ tadı almayacağınız bir hamur olmalı. Yani unu az olmuş bir kurabiye hamuru çiğden bile ağzınıza aldığınızda yağ kokar. Bu da ufak bir püf noktası olarak sizlere bilgi olarak bulunsun. Kurabiye hamurunu 4 su bardağı unla yoğurdum. Benimki tam geldi, 4 su bardağı un yetti. Ama yetmezse bir miktar daha böyle kısım kısım ekleyebilirsiniz. Ya da oldu ki unu fazla kaçırdınız ve çok katı bir hamur oldu, fark ettiniz. Elinizi biraz suyla ıslayarak hamur kıvamını yumuşatabilirsiniz. Başka hiçbir şey katmayın. Şimdi hazır olan hamurumun üzerine örtüyorum ve sadece bir 5 dakika ben elimi yıkayıp tezgahımı hazırlayana kadar dinlendiriyorum. Şimdi böyle küçük bir tahtanın üzerine yağlı kağıt hazırladım. Bir tane de üstüne sermek için yine kestim, hazırladım. Hamurumun yarısı kadarını şöyle elimle aldım, birleştirdim. Çünkü birazcık böyle dağılan da bir hamur. Nazik bir hamur. O yüzden yağlı kağıt arasında açıyoruz. Hem pürüzsüz olsun görüntüsü hem de kolay, çok fazla bozulmadan şekli açılabilsin diye.
Üzerine diğer yağlı kağıdımı koydum. Şu elimle hafif bastırıyorum. Ve merdane yardımıyla birazcık açıp incelteceğim. Çok aşırı ince yapmayın, çok aşırı kalın da olmasın. Elimizle açma işlemi bitince şöyle üzerinden bir ütüleme işlemi yapalım hamuru. Böylece hem kalın ve ince tarafı da hissedip anlamış olursunuz. Benim mesela bu kısım biraz ince olmuş. Burayı kullanmayacağım. Sonraki hamura tekrar ekleyeceğim onu. Yağlı kağıdımı aldıktan sonra şöyle bir papatya şeklinde kurabiye kalıbım var. Bununla hamuruma şekil veriyorum. Böyle bir kalıp sahibi değilseniz çay bardağının ucuyla da kesebilirsiniz hamurunuzu. Ya da istediğiniz bir kalıpla da kesebilirsiniz. Pastanedekilerin aynı şekli olsun diye ben böyle bir kalıp kullanıyorum. Kenar parçaları şöyle topluyorum. Kenardan artan parçaları böyle elimde tekrar toparlıyorum. Ve diğer hamurumu ekleyeceğim. Bu şekilde bütün hamurumuzu şekillendirip tepsimize alıyoruz kurabiyeleri. Kurabiyeleri alırken de şöyle bir hamur kartım var, ondan yardım alıyorum. Ufak bir bıçak ya da spatula ile de bu işlemi yapabilirsiniz. Ucunun ince olması yeterli. Böylece hiç parçalanmadan tepsiye güzelce alabilirsiniz. Kurabiye hamurunun hepsini şekillendirdim. Bunun gibi bir tepsi de arkada var şu an. 2 tepsi kurabiyem çıktı. Sunumda hepsini göreceksiniz. Şimdi fırınımı önceden ısıtmak için 170 dereceye ayarlamıştım. Alt üst ayar 170 derece fırında mutlaka önceden ısıtılmış olmalı. Güzelce pişmeye bırakıyorum. Pişerken de çok aşırı kızartmıyoruz. Hafif beyaz kalmalı. İlk tepsi kurabiyem fırından çıktı. Tam 12 dakikada piştiler. Böyle hafif yanlardan kızarıklığı görmeye başladığım anda aldım. Yani çok fazla pişirmiyoruz. Tamamen üstleri kızarmayacak. Şimdi soğumaya bırakacağım kenara. Üstünün süslemesi için benmari usulü eritilmiş çikolata kullanacağız. Şöyle küçük bir çaydanlık üstü vardı. Onun üzerinin içine yarısına kadar sıcak su doldurdum. Şöyle küçük bir kase oturtuyorum. Ve bu şimdi artık 60 gram biliyorsunuz tablet çikolatalar. 60 gramlık bir paket bitter çikolatamı da kırarak içine ilave ediyorum.
İçerisine şöyle bir çay kaşığı kadar da tereyağı ilave ediyorum. Tereyağı donduktan sonra daha parlak olmasını sağlayacak ve donarken de çok daha kolay bir şekilde şekil almasını sağlayacak. Şimdi alttaki suyun sıcaklığını koruyabilmesi için ocağımın küçük gözünün en kısık ayarına alacağım ve alttaki su kaynamasına gerek yok. Sıcak olup buharını verecek. Üstteki kasemdeki çikolatamı da karıştıra karıştıra güzelce eriteceğim. Bu arada kabın üstüne koyduğunuz kase kesinlikle alttaki suya değmeyecek. Yani kasenizin suya değmediğinden emin olun. Direkt suyun içinde olursa çikolatanız yanma yapabilir. Ve gidip gelip karıştırmayı da ihmal etmeyin lütfen. Ocağımı kapattım. Çikolatamın erime işlemi tamam. Şimdi çikolatayı sıcak suyun üzerinden alacağım kenara. 1-2 dakika böyle hafif bir iyice ılımasını bekleyeceğim ve süsleme işlemine geçeceğiz. İkinci tepsi kurabiyem de pişti. Çikolatam bayağı soğudu. Kıvam almaya başladı. Çok fazla donmasına da izin vermeyelim. Kurabiyelerim de el yakmayacak durumda soğudular. Şimdi süsleme işlemine geçebiliriz. Biraz benmari usulü eritip soğutmuş olduğum çikolatamdan birazcık böyle ceviz ve biraz da fındık kullanacağım. Farklı şeylerle de süsleme yapabilirsiniz ya da bu lezzetli kurabiyeleri hiçbir şeyle süslemeden bu haliyle de yiyebilirsiniz. Kurabiyelerimin tam ortasına şöyle küçük bir çay kaşığı çikolatamdan damlatıyorum böyle. Bu işlemi çok sıcakken yaparsanız çikolata eriyip akacaktır, üstünde böyle durmayacaktır. O yüzden çikolatanız da kurabiyeniz de çok sıcak olmamalı. Süslemeye devam ederken bu arada tarifle ilgili söylemeyi unuttum. Minik bir ayrıntıyı da söyleyeyim. Hamurda kullandığımız sirke tereyağı kullanmamızdan dolayı. Tereyağı biraz daha yumuşak bir kıvam sağlıyor çünkü. Eğer margarin kullanacaksanız margarinler zaten yeterli kıtırlığı verdiği için pastanede kullanılan yağlara yakın bir içeriğe sahip olduğu için sirke kullanmanıza gerek yok. Yani margarinle yapabilirsiniz bu kurabiyeyi ama o zaman sirkeyi eklemenize hiç gerek yok. Çikolatamın sonuna geldim ve kalanlar sade olarak yenecek. Tekrar çikolata eritmeyeceğim bu azıcık kurabiye için. Ama siz tamamını süslemek istiyorsanız 60 değil 80-90 gram gibi eritirseniz tam gelecektir. Üzerlerini de şöyle cevizle ve fındıkla karışık olarak süsleyeceğim. Kurabiyelerimin süslemesi de tamam. Üzerindeki çikolata tamamen donduktan sonra servise hazır. Dilerseniz çok aceleniz varsa hemen buzdolabına da kaldırabilirsiniz. Buzdolabında 5 dakika dursa çikolata donuyor zaten. Şöyle kurabiyemin bir tanesini kırarak sizlere kıvamını da göstermek istiyorum.
Ağza aldığınızda un ufak dağılan, böyle iç kısmı hafif yumuşak, nemli, dışı kıtır bir kurabiye elde ediyorsunuz. Çok lezzetli bisküvi tadında, hazır bisküvilerdense böyle bir kurabiyeleri yapıp evimizde yemek çok daha keyifli ve çok daha sağlıklı bence. Umarım sizler de bu nefis kurabiyeleri yapar, evinizde sevdiklerinizle afiyetle yersiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sevgiler diliyorum.